Finlandiya'nın mükemmel doğasından hepinize selamlar ve saygılar gönderiyorum. Arkadaşlar, sabah saat 7'de yaşadığım şehir Lahti'den Tampere şehrine geldim. Uzaklık 135-140 kilometre civarında tek yön olarak. Okula geldim. Birçoğunuzun bildiği gibi tercümanlık okuyorum, eğitimini alıyorum. Yolda durdum, okul bitti. Eve dönüyorum artık. Eve dönerken size kısa bir video yapma ihtiyacı duydum, istedim. Bu manzarayı, bu güzelliği sizle paylaşmak istedim. Ayrıca bir de kültürle ilgili konuşmak istiyorum. Sizlere uyarmak istiyorum birçok insanı. Eğer yetişkin olarak gelmek istiyorsanız buraya, Finlandiya'ya, burada yaşamak istiyorsanız, bir aileyseniz eğer, çok zorluk çekersiniz kültür olarak. Onu bir şekilde hatırlatmak isterim. Çünkü çok farklı bir kültürü var buranın. Bu tercümanlık konusunda zaten bu kültür olayları da çok etki ediyor. Bugün Gördüğümüz eğitimde namus cinayeti veya kültürle ilgili namus baskıları gibi konuları işledik tercümanlıkta. Bunlar anlaşılabilen konular değil burada. Çünkü örnek veriyorum sizlere. Diyelim bir kız çocuğunuz var yetişkin, bir de oğlan çocuğunuz var büyüğü. Çünkü genelde Türkiye'de öyle olur. Oğlan çocuğunu peşine salarız, kardeşine bak diye. Bu gibi olaylar burada baskı olarak, şiddet olarak kabul edilir. Kesinlikle bunlara taviz verilmez bu konulara. Burada öyle bir şey yoktur. Yani buraya gelirseniz dahi o Türkiye'deki kafanızın içini boşaltın, öyle gelin. Yoksa oradaki kafayla buraya gelirseniz, aynı şeylerle dolu, kültürle dolu buraya gelirseniz çok sıkıntı çekersiniz. Burada çocukların hakları vardır, gençlerin hakları vardır. Hele hele 18 yaşını dolduran gençlerin, kızların, onlara hiçbir şey yapamazsınız, hakları vardır. Türkiye'deki gibi bazı sınırlandırmalar yapamazsınız. Çünkü artık o özgür bir bireydir. Bunu yapanlar var. Çok büyük sorunlar var burada o yüzden. Böyle bir konuyu sizlere paylaşmak istedim. Her şey güzel görünüyor burada ama kültür olarak çok farklıyız. Eğer siz buna hazır değilseniz Finlandiya sizin yaşayabileceğiniz bir yer değil. Aile olarak yaşayabileceğiniz bir yer değil. Yani benim bir arkadaşım var Türkiye'de veya bir Türkiye'de arkadaşım var demeyeyim. Türkiye'de birçok tanıdığım yetişkin 25-30 yaşlarında evlenmemiş kızların dahi işe kendileri gelip götürüp getiriyorlar. Bunlar yanlış şeyler. Burada olmayan şeyler bunlar. Örnek veriyorum, Facebook profilleri ortak yapılıyor eşler arasında. Bunlar da kabul edilmeyen şeyler burada. Çünkü bir kontrol mekanizması kuruluyor. O kontrol mekanizmasını baskı, şiddet olarak kabul ediyorlar burada. Kim yaparsa yapsın fark etmiyor.
İlla erkek kadına yapacak veya kıza yapacak diye bir şey yok. Tersi de aynı şekilde kabul ediliyor. Çocuklar da bu şekilde, çocuk dediğim yani 16 ve 18 yaşında dolduran gençleri de bu şekilde baskı altına, kontrol mekanizması altına alamıyorsunuz. Alırsanız siz buraya uyum sağlayamamışsınız, entegre olamamışsınız anlamına gelir. Bu konuları vardı. Birçok kültürle ilgili birçok örnek konuları işledik. Bugün o iki konu aklıma geldi benim. Mesela bir tanesi şu, gerçi bunlar uçuk örnekler ama gene de anlatmak isterim. Örneğin bir çocuğunuz cinsel bir azınlığa, cinsel eğilimi, azınlık eğilimi var. Yani lezbiyen de olabilir, homoseksüel de olabilir vesaire de olabilir, unisex de olabilir, bir şey olabilir. Ama siz kültür baskısı yaparak onu git Türkiye'den birisiyle evlendirmeye kalkarsanız ve bu çocuk, bu genç bunu yapmak istemezse, burada da bir takıldığı birisi varsa, onunla yaşamak istiyorsa siz bunlara engel olamazsınız. Burada çocuğunuzu baskı yapamazsınız. Bu konular hakikaten zorlu konular. Türkiye'deki gibi değil. Türkiye'deki gibi çözümler uygulanmıyor burada. O yüzden çok zorluk çekersiniz, entegre olamazsınız buraya diye düşünüyorum. Hakikaten zor konular bunlar. Yetişkin gelen insan bu kültüre ayak uyduramaz, entegre olamaz, zordur yani. Hele çocuklu bir aileyseniz, hele kız çocuklu öyle diyelim. Hele hele bu dediğim gibi bir örnek varsa, siz bilmiyorsanız, tabii elbette kimse kabul etmek istemiyor böyle şeyler ama hayat bu. İnsanları karşısına neler çıkaracağı hiç belli olmuyor, olmaz. O yüzden bu konu böyleydi. Hem bir mola vereyim dedim, hem de size bu konularla ilgili birazcık bilgi vereyim dedim. En azından bu güzelliğin yanında böyle bir sorunlarla da karşılaşma olanağınız var mıdır yok mudur diye sizler değerlendirebilirsiniz. Birçok kültürle ilgili farklılıklar var. Bizim doğru bildiklerimiz Türkiye'de burada yanlış, hakikaten yanlış. Artık yani buraya gelen insanlar kafa bomboş gelmesi lazım ki burada yeni şeylerle doldurulabilirsiniz.
Bu videom bu kadarcıktı. Birazcık da küçük bir manzara gösterip bu videomu bitirmek istiyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı sizden rica ediyorum. Hadi bana iyi yolculuklar dileyin diyorum. Hoşça kalın Finlandiya'da. Selamlar.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in, we got some work, man.
I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of bluff, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty.
I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
When I feel like this, I'm immortal.
Don't be scared. Don't be scared.